Nasıl ya, anlamadım. Alev şimdi Pembe'nin evinde öyle mi?
Yani gidip görürüz de...
Nasıl olacak Doğa? O kadının evine ayağına mı gideceğiz?
Mecburuz anne. 50 bin tane laf yemeyi göze alıp gideceğiz.
Tamam, dava açacağız ama mahkeme süreci öyle 2 günde bitecek bir süreç değil ki. Uzun, zorlu bir süreç. Ayrıca o eve gitmek hepimizin sinirlerini yıpratacak. Bir de haklıyken haksız duruma düşeceğiz.
Doğru.
Ben gideyim. Ne bakıyorsunuz öyle ya? Ne demiş Tarkan? Razıydım her kedere. Ben zaten şerbetliyim. Ayol ben şerbetliyim. Ben hallederim her şeyi.
Anlamadım, sen oraya gidip görmekten mi bahsediyorsun Meri?
Hayır Kıvılcım. Bebeğe dadılık yapmaktan bahsediyorum. Zaten bana alışık. Gideceğim oraya. Bakacağım bebeğimize. Sonra da onu alacağım, buraya döneceğiz nasılsa. Aa, sanki perili köşke gitmekten bahsediyorum. Ne oluyor size ya?
Ya Meri, Ünallar diyarına gitmekten bahsediyorsun. O diyara giren ruhunu teslim etmeden çıkamaz.
Tamam da keyfimden gitmiyorum ki Doğacığım. Bebeğimiz için gidiyorum.
Yok Mericim. Çok sağ ol. Ama bu kadarı bizim için fazla. Bak sen buraya geldin, <laughs> annenin acısını unuttun, onu yaşayamadın, bizim dertlerimizle burada boğuldun.
Ben halimden memnunum.
Ya tabii bir de seni kabul edecekler mi onu bilmiyoruz.
Ay etmezlerse gargara yapsınlar. Ben bebeğimize bakmaya gidiyorum.
Ben senin hayatını yaşamanı istiyorum artık Meri. Benim derdim bu.
Benim hayatım mı var Kıvılcım? Sen bunları dert etme. Halledeceğim ben. Ayrıca istemesem teklif etmezdim zaten.
Nasıl yapacağız peki?
Vallahi ben Abdullah Bey'i arayamam.
Tamam, ben konuşurum. <laughs> Gerçekten şu anda benim gözümle kendinizi görmenizi o kadar isterim ki. Tamam, ben arıyorum Tosuncuğu. Oldu mu? Ha? Oldu mu?
İyi tamam. Bir konuş o zaman bakalım.
Tamam, nasıl yapalım?
Nasıl yapalım? Şimdi şirkettedir o. İstiyorsan bırakayım ben seni, oradan işe geçerim.
E tamam, hadi.
Tamam ben de buradayım. Sevilay abla da var zaten.
Tamam Doğacığım, konuşuruz.
Hadi konuşuruz.
Hadi uyu. Ne olur uyu. Lütfen. Hadi hadi. Uyu.
Ay hasbinallah.
Güzel kız uyu. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Gel bakalım babaannesi. Gel bakalım babaannesi. Hadi yat bakalım şurada. Ha, şimdi geleceğim senin yanına. Sen ver bakayım onu bana.
Buyurun Pembe anne.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırdır sen bana anne mi diyorsun?
Tabii. Siz maşallah tüm garibanların ihtiyaç sahiplerinin annesi gibisiniz. Yani o yüzden size anne diyesim geldi. Ama eğer istemezseniz istemem.
İyi de bir şey olmaz. De ne istiyorsan de. Hadi sen benim torunumun mamasını hazırla bakalım.
Tamam.
Heh, koy onu da. Ay. Aa, kıyamam sana. Ay tabii seni ilaçla uyutmaya alıştırdılar. Oh, ne olduğunu şaşırdın tabii değil mi çocuğum benim? Ha, kıyamam. Tamam. Elleri kırılsın onun. İş göremez hale gelsin inşallah. Ay nasıl uyutacağız seni? Nasıl uyutacağız seni biz? İlahi söyleyeyim mi ben sana? Ha, hadi söyleyeyim. Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Çiçek eydir derviş baba, annem babam topraktır.
Annem ne yapıyorsun?
İlahi okuyorum işte, ne yapayım?
Yemin ediyorum var ya cennetliksin ha. Senin bu yaptığını hiç kimse yapmaz.
Yapar yapar. Her anne yapar.
Vallahi öyle deme annem. Ya şuncacık bebeğe bile neler yaptılar.
İşte illa bir çürük elma bulunur oğlum. Ben bizim gibilerden bahsediyorum. Ağlıyor çocukcağız. Ne yapacağız? Mecbur bakacağız.
Allah razı olsun annem senden.
Hadi bakalım.
Ya bir şey diyeyim mi? Annem var ya beklenmedik bir performans sergiliyor ha.
Yani kim kocasının başkasından olma çocuğuna bakar ki? Değil mi?
Ablam merhametli, Müslüman kadın.
Yahu bunun dinle ne alakası var? Bu insanlık.
Ablam hayatta bir bebeğe kıyamaz.
E şimdi bu bebek büyüyünce ben anne mi diyecek?
Sanmam. Yani karşı taraf buna izin vermeyebilir.
Ya bebek kimi severse ona anne desin.
Ha. O zaman bu ben de olabilirim yani.
Hayır Seher, sen olamazsın. Allah Allah.
Kolay gelsin.
Hoş geldin yeğenim.
Hoş buldum. Herkes nerede? Evde kimse yok.
Pembe anne uyuyor. Görkem Hanım da Nursema Hanım'la dışarı çıktı.
Anneme. Sen ne zamandır annem annedir oldun?
Yani herkesin annesi olduğunu anladığımdan beri.
En azından eğitime cevap veriyor.
Neyse. Ya annem neden ikindi vakti uyuyor? Biz uyumak istesek bunlar deli olur deyip zorla kaldırırdı.
Görkem Hanım da uyur ama ikindi vakti.
Ondan böyle terelelli herhalde.
Demeyin öyle ya.
Ya ondan falan filan değil. Ya annem Alev bebeği uyutmaya çalışıyordu. Çocuk da zor uyudu. O da yanına kıvrılıverdi.
Annem bebeğe baktı. Alev Junior'a. Allah'ım başımıza daha neler gelecek. Kırmızı karlar yağacak. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya yeğenim biz de çok şaşırdık. Sanki dün kıyameti kopartan o değilmiş gibi yani bugün hep bebekle ilgilendi.
He, annem kızar mızar ama vicdanlı kadındır.
Vicdanlı kadın. Allah'ım sen sabır ver anneme.